Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Evet, Camlı Köşk'teyiz. Söyleşiler devam ediyor. Dışarısı son derece rüzgarlı, soğuk olunca biz de Camlı Köşk'e gelen misafirlerimizle sohbetlerimizi devam ettirelim istiyoruz. Bu da aslında önemli bir konu arkadaşlar. Evet, Sevgi ve Yunus Emre, Şubat ayı değerimiz. Kardeşim hemen bir tanıyalım seni.
Adım Murat Sarıbaş.
Evet Murat.
Çullu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyim şu an.
Kaçıncı sınıfsın?
Lise 3. Lise 3'te okuyorum, evet.
Lise 3. Neyi düşünüyorsun ileriye dönük?
İleriye dönük aslında hani böyle bir meslek yönüne değil de bu topluma, bu millete faydalı yani yazarlık gibi şeyler düşünüyorum.
Harika. Çok güzel. Bu noktada basın yayında düşünebilirsin. Böyle değil mi? Şimdi sevgili seyirciler, her zaman bunu anlatırım. Hani bir öğretmen 50 tane çocuğu, 30 tane çocuğu yetiştirebilir ama bir televizyonda veya bir gazetede yazı yazdığınız zaman yüz binlere ulaşırsınız. Aynen. Bu noktada fikirlerinizi, düşüncelerinizi daha geniş kitlelere ulaştırabilirsiniz. Aynen. Bugün Sevgi ve Yunus Emre diyorum sana. Sen neler diyorsun bakalım bize?
Bir yazarın bahsettiğine göre diyordu ki işte Anadolu'nun Moğol istilasına maruz kaldığı dönemlerde işte insanların böyle artık yavaş yavaş kendi değerlerinden solmaya başladığı bir dönemde Anadolu'da Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, Hacı Bektaş Veli gibi büyük alimler tezahür ediyor ve bu insanların gönül estetiğini, o gönül manasını, o ruhunu tekrar alevlendiriyor ve bu topraklarda o büyük medeniyetin inşasına öncülük ediyor aslında bu insanlar. Şimdi hani malum Mevlana'nın diyarındayız. İnsan hani düşünüyor, bu nasıl bir şuurdur, bu nasıl bir zihin alemidir ki bu insanlar bütün bu evrenin yaratılış gayesine vakıflar. Bu beni çok meraklandırıyor. Bundan birkaç yıl evvel çarşıya çıktığımda ruhum bunalırdı. Yani fikir olarak bilmezdim neden bunaldığımı. Fakat ruhumda hep bir sıkıntı olurdu. Bir gün sınıftayken yine bir kitap okuyordum. Osmanlı'nın medeniyetini, hoşgörüsünü anlatan bir kitap. Bu kitapta öyle hiç görmediğim, hiç karşılaşmadığım o kadar çok güzel hadiseler, hoşgörüye dair, sevgiye dair, insanı temel alan o büyük şuura dair o kadar şeyler okudum ki inanın kitabı kapattığımda yani çok farklı bir titreme aldı beni ve ondan sonra anladım ki bu toplumun o eski şuura tekrar dönmesi gerektiğini anladım ve gerçekten bunun ne derece bilmiyorum ama bunun çabasını vermeye çalışıyorum kendim. Yani sonuçta insan yani bu evrenin en büyük şey, en aziz bir yapı taşı.
Yunus Emre'nin bir çuval buğday için niyetlenip çıktığı yolda sevgiyle nasiplendi. Biz de inşallah o nasipten payımızı düşeni alırız. Hem severiz hem seviliriz Yunus Emre'nin dediği gibi.
Evet. Şimdi sevgi çok geniş bir değer ya. Ha, nereden tutar insan olmanın en önemli değerlerinden bir tanesi. İçimize büyüttüğümüz en büyük değerlerden bir tanesi sevgi. Olmadan olmuyor.
O yapı taşı.
Şu anki durum ne?
Hangi konuda?
Sevgi üzerine nedir toplumdaki sevgi durumu?
Hani geniş ya.
Sevgi insan işine geleni çok rahat sevebiliyor.
İşine geleni.
Oysa amaç Allah'ın emrettiğini sevmek.
Evet.
Allah'ın istediğini sevmek, istemediğinden uzak durmak. Fakat bizde toplum artık biraz da işine geleni alıyor, işine gelmeyeni almıyor.
Valla ben bunu 5 yaşındayken bir şey dörtlük yazmıştım.
Sevgi üzerine.
Sevgi üzerine.
Vallahi iyi denk gelmiş.
He.
Buyurun.
Seni sevdim küçük yaşta, sensiz geçen günler boşa. Aşk deniliyorsa bu işe, aşk denilen şey ne güzel.
Oo. Kaç yaşında yazdım dediniz bunları?
Aşağı yukarı ilkokul 3-4 gibi devam ediyorum.
Devam ediyor mu şiir yazmanız? Maşallah. Başarılar dilerim. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kimlerle buradayız? Camlı Köşk'teyiz sevgili seyircilerimiz.
Benim hanımım burada yalnız.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim gördüğünüz gibi Şubat ayı değerimiz Sevgi ve Yunus Emre. Röportajlarımızla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizlerden ayrılmayın efendim. Yarın tekrar buluşmayı umuyoruz. Hoşçakalın.